Selamlar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar ben bu keki yapınca vlog çok uzadı. Onun için e, bir otuz kırk dakikada pişti. Telefonda işim olduğu için hani onun için şey, bu da kısa bir vlog olacak. Kekimiz oldu yani anlayacağınız. Böyle leopar deseni bir kek yaptık kakaolu. Yani hamdolsun yani yine iyidir ama istediğim gibi şey kabarmadı. Demek ki malzemesi çok olduğu için kabartma tozu biraz az geldi. Onun için yani tam istediğim gibi kabarmasa da çok şükür yine güzeldir, iyidir yani. Böyle. Yani bu ismi de ben şey yaptım. Yani nimet, nimet ama leopar deseni kekimiz böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın. Güzeldir yani. Şişti yani. Yani istediğim gibi olmasa bile kabardı yani. Yine de güzel oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Çok güzel oldu. Hı. Böyle. Hı. Bu kek, kekleri mesela yaptığımız zaman aynı günde tüketmememiz lazım. Ertesi günü daha güzel oluyor. Daha şey oluyor yani. Ee, çok güzel oldu. Yani bak. Bu arada ben unutmuştum. Ee, bir tane limon, bir tane limonun kabuğunu içine bırakmıştım. Önceden malzemenin içine koyduğum için unuttum söylemeyi. Evet arkadaşlar. Yani çok sıcaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Evet arkadaşlar. Gerçekten harika, güzel oldu yani. Evet. Şişmiş aslında. Güzel olmuş da. Bakın. Böyle. Leopar desenli kekimiz oldu. Çok güzel. Hı. Görünmüyor. Hı. Evet, bak bereketli oldu, güzel oldu. Yani kabarmış, güzel olmuş. En az üç parmak kabardı. Yine de istediğim şey kıvamlı olmadı.
Allah'ım bereket koysun. Allah herkese versin inşallah. Hepimizin mutfağına bereket koysun. Arkadaşlar. Dediğim gibi tatlılar mesela bir gün önceden yapılır. Ertesi gün yense daha güzel oluyor. Daha mesela dinlenmiş oluyor. Hani yemekler gibi, kekler, bir şeyler. Güzel oluyor yani arkadaşlar. Bir tripod da alsaydım iyi olacaktı. Böyle olmuyor yani. Evet arkadaşlar, kekimiz böyle oldu. Çok bereketli, güzel oldu. Yapan yani herkesin ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun. Revanı yapacaktım. Son anda kek yapmaya karar verdim yani arkadaşlar. E, havalar biraz bulutlu olduğu için e, ışık ışık şeydir. Yani ışık zayıftır. E, ışık açtım halde şeydir yine. Bakın. Çok güzel böyle zebra mesela, leopar deseni çok güzel oldu. E, çayımızı, kahvemizi, çayımızı, kahvemizin yanında çok güzel gider. Bir çay, bir dilim alırız yani. Yeriz iftardan sonra inşallah. Ay boğazım yine kurumuş. Konuşamıyorum gerçekten. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu yine. Çok bereketli oldu. Yani hepsi bir on beş T L mal oldu. Hepsi toplam on beş T L mal oldu yani bunlar. Sütüyle, yumurtasıyla, unuyla. Hani yirmi diyelim. E, emek de veriyoruz. E, mesela bunu dışarıda alırsak iki kilodan fazla var bu kekler. yüz T L'yi geçer yani. Gerçekten yüz T L'yi geçer. Bir de dışarıdaki yenilmiyor. Yani insan kendi yaptığı daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu da böyle kısa bir vlog oldu. Öbürü biraz uzun oldu. Yayınlayacağım onu da. Allah'ım hepimizin oruçlarını kabul etsin. Hepimize hayırlı iftarlar. İftara da az kaldı zaten. Bir dahaki yemeklerde görüş, görüşürüz inşallah. Hepiniz Yüce Rabbime emanet olun. Hayırlı iftarlar tekrardan. İyi günler. Hoşça kalın. Gerçekten konuşamıyorum.